Büyük düşünürlerin etkisi. Entelektüel yaşam ve irade enerjisi sözünü ettiğimiz öğretmenle öğrenci temasıyla büyük bir kuvvet kazanacak olsa da öğrenci kendi yalnızlığının içinde de bu kişisel eylemin daha az güçlü bir benzerini bulabilir. Aslına bakmak gerekirse yaşayan insanlardan hem daha canlı hem de daha fazla yaşam gücü aktaran ölüler vardır. Hareket eden ve konuşan örneklerle görüşme olanağı bulunmadığında ahlaki hevesi sürdürmek için saf, basit ve kahramanca yaşamış hayatları düşünmekten iyisi yoktur. Bu büyük şahitler ordusu bizim doğru yolda savaşmamıza yardım eder. Sakinlik ve yalnızlık içinde en güzel yüzyılların büyük ruhlarının bu deneyimi iradeyi harika şekilde güçlendirir. Michele şöyle der: Hatırlıyorum, tam bir bedbahtlık içinde bugünden yoksunken, gelecekten kaygı duyarken, düşman iki adım ötedeyken ve içimdeki düşmanlarım her gün benimle alay ederken, bir gün bir perşembe sabahı bağdaş kurmuş oturuyordum. Ateş yoktu. Kar her yeri kaplamıştı. Akşam ekmeğin gelip gelmeyeceğini bilmiyordum. Benim için her şey bitmiş gibi görünüyordu. Derken içimde saf bir stoacı duygu uyandı. Soğuktan donmuş elimle meşe masamı vurdum ve içimde yiğitçe bir gençlik ve gelecek neşesi hissettim. Bana bu coşkuyu veren kimdi? Her gün birlikte olduğum gözde yazarlarımdı. Her gün bu büyük topluluğa doğru daha fazla çekiliyordum. Stuart Mill'in söylediğine göre babası, sonuçta yenmeyi başardıkları ciddi zorluklarla karşılaşmış güçlü insanların anlatıldığı gezi yazıları, Robinson Crusoe gibi kitaplar verirmiş ona. Daha ileride Sokrates'i benim betimleyen Platon'un çizdiği tablonun veya Turgot'un anlattığı Condorcet'in yaşamının kendi üzerindeki canlandırıcı etkisini de dile getirir. Gerçekten de böylesi okumalar derin ve kalıcı izlenimler bırakabilir. Bu düşünce kahramanlarının hayranlık uyandıran etkisidir. Çünkü Sokrates'in aradan geçen iki bin yılı aşkın süreye karşın bütün otoritesini ve genç ruhlarda en saf hevesi uyandıran olağanüstü gücünü koruduğunu görürüz. Ne yazık ki biz Katolik Kilisesi'nin yaptığı gibi laik azizlerin hayatlarını bir yönlendirme aracı olarak gençlerin önüne seremiyoruz. Spinoza gibi bir felsefecinin yaşamı, çarpıcı hikayesiyle okuyan herkeste olağanüstü bir hayranlık, hayranlık uyandırmaz mı? Dört bir yana dağılmış bunca örnek yaşam öyküsünün tek bir derlemesi bile yok maalesef. Böyle bir kitap zihin işçilerinin yeni bir güç alacakları Plutarkos olurdu. Auguste Comte'un her gün insanlığın bir koruyucusunun yaşamını düşünmesini esinleyen takvim fikri de harikaydı. Geleneksel eğitimin amacı doğru anlaşıldığında öğrencilerin ruhunda büyük, asil ve nitelikli her şeye karşı sakin, sürekli bir heves uyandırmak değil midir? Yüksek idealleri benimsemiş bu seçkinler topluluğu sonrasında tekrar küçülmüyor ve sıradanla, sıradanlaşmıyorsa bu eğitim amacına ulaşmış mıdır?
Kaderinde uygar dünyanın gözlerini diktiği kutsal taburu meydana getirmek olan bu seçkin topluluk, üstünlüğünü antik dünyanın en kusursuz insan dehalarıyla ilişkisine borçludur. Ne yazık ki asil duygularımız bu ilişki sayesinde harekete geçirilebilse de ölmüş kişiler gereksinim duyduğumuz kesin öğütleri veremezler. Bir kez daha söylemeliyiz ki hiçbir şey deneyimli ve dikkatli bir öğretmenin manevi yönlendirmesinin yerini tümüyle tutamaz. Sonuç. Önceki bölümler ulusal eğitimimizdeki her şey bu zafere yönelik olsaydı kendini fethetme görevinin ne kadar kolay olabileceğini düşünmemize neden oluyor. Tembellik ve şehvetle mücadele kolay olmasa da en azından mümkündür ve psikolojik kaynaklarımızın bilgisi bize güven vermelidir. Bu kitabın tamamından çıkarılması gereken sonuç, karakterimizi yeniden biçimlendirebileceğimiz, kendi irademizi terbiye edebileceğimiz, zamanla ve doğamızın kanunlarını öğrendikçe de kendimizin en üst seviyede efendisi olabileceğimizdir. Katolik dininin insanlığın daha asil mizaçları için başarabildikleri, bizim de seçkin genç insanlarımız için neler yapabileceğimizi görmemizi sağlar. Vahye dayanan dinlerin sahip olduğu araçların bizim de elimizde bulunmadığını ve bulunmayacağını kimse söyleyemez. Kiliselerin inananlar üzerindeki muhteşem gücünün kaynağını inceleyecek olursak, eylem metodlarının şu iki ana başlık altında bölündüğünü görürüz. Salt insani metodlar ve salt dinsel metodlar. İnsani metodlar üçe bölünebilir. Otoritenin gücü, ölmüş dahilerin otoritesi ve piskoposların, rahiplerin, teologların otoritesi. Bunlara bir zamanlar sivil otoritenin de dahil olduğunu ve hapis, işkence, yakarak öldürme gibi cezaları kilisenin emrine verdiğini de ekleyebiliriz. Günümüzde iyice azalmış bu güce, kamuoyunun bütün ağırlığı ve inananların inanmayanlara duyduğu nefret, küçümseme ile kötü davranışları da ekleniyordu. Sonuçta dini eğitim, küçük yaşlardaki çocuğu hamur gibi yoğurup her türlü tekrarla, sözlü eğitimle, okumayla, toplu ayinlerle, vaazlarla ruhunun en derinlerine dini duyguyu yerleştirir. Peki biz bu üç güce kiliseden daha yüksek bir derecede sahip olamaz mıyız? Kendini mükemmelleştirmek gibi büyük bir amaç konusunda her türden düşünürün ortak uzlaşması yok mudur? Dini dogmalardaki gibi görüş ayrılıkları olası mıdır? Çocukların eğitiminden biz sorumlu değil miyiz? Yöntemlerimiz tutarlı hale gelirse ve hepimiz izlenecek amacı bilirsek gücümüz çok büyümez mi? Çocuğun ruhunu istediğimiz gibi yoğuramaz mıyız? Kamuoyuna gelince onu değiştirme görevi eğitimindir. Hayranlık genellikle önemli ve cömert kişilere duyulmaz mı? Yüksek duygular insanlar arasında birlik kurulmasını sağlarlar ve bölünmeye neden olan diğerlerine oranla daha çabuk güçlenme eğilimindedirler. Büyük çoğunluğu serserilerden oluşan bir kalabalığın her dürüst konuşmayı alkışlamasının nedeni de budur. Buna ek olarak diyebiliriz ki kamuoyunu yönlendirmek kolaydır ve doğru tarafa dönmesi için enerjik, dürüst bir azınlığın yolu göstermesi yeterlidir.
Atina'da güzellikle yetenek ve Sparta'da özveri adına yapılabilenlerin daha da asil bir amaç uğruna günümüz toplumları tarafından tekrar edilmeyeceğini kim ileri sürmeye cesaret edebilir ki? Temelleri dini doğrulara dayanmayan hiçbir derin ahlaki gelişim çalışmasının mümkün olmadığı söylenir. Buna biz de inanıyoruz. Fakat aynı zamanda gerekli ve yeterli tek dini gerçeğe, yani evrenin ve insan yaşamının ahlaki bir amacı olduğunun kabul edilmesi ve iyilik için harcanan hiçbir çabanın asla boşa gitmeyeceğine de inanıyoruz. Daha önce bu tezin mantıklı yargılara dayandığını ve son analizde bu tez ile aksi arasında seçim yapılması gerektiğini gördük. Hangi seçim yapılırsa yapılsın sonuç deneysel olarak doğrulanamaz. Seçime karşı seçimde önemlisi en güçlü kanıları tercih etmektir. Ahlakçı hipotez daha doğruyu yansıtmasının dışında avutucu ve sosyal açıdan vazgeçilmez olduğu gibi aynı zamanda bizim için de tek anlamlı olandır. Bu en küçük dini gerçek, düşünen zihinler için güçlü dini duyguların bereketli kaynağına dönüşebilir. Bu inanç vahye dayanan dinleri hiç yaralamaz ve onları türü kapsayan cins gibi sınırları içine alabilir. Dahası bu en küçük dini inanç eğitimli zihinler için ucu ucuna yeterli olacaktır. Ve düşünür, Hristiyan mezhepler ile müttefik bir amaca sahip olduğunu farz edecektir. Bunu en azından farklı görüşteki düşüncelere karşı evhamlı saygısını korumak için yapacaktır. Müttefik diyoruz çünkü Hristiyan mezhepler insan içindeki hayvan doğası ile savaşı temel görevleri edindiler. Kısacası irade terbiyesi bencil duyarlılığın acımasız gücüne karşı aklın egemenliğinin bakış açısını oluşturur. Öyleyse her insanın zaman ve bütün psikolojik kaynaklarının yardımıyla kendinin efendisi olacağı inancını kabul etmekten başka çaremiz yok. Bu yüce çalışma mümkün olduğuna göre önemi de göz önünde bulundurulunca düşüncelerimizde öncelikli bir yer tutmalıdır. Mutluluk, hoşa giden düşünce ile duyguları sağlayabilecekleri tüm neşeyi vermeleri için zorlamaktan ve acı veren düşünceyle duyguların bilince sızmasını ya da en azından onu kuşatmasını önlemekten oluşuyorsa, mutluluğumuz irade terbiyesine bağlıdır. Mutluluk en üst seviyede dikkate egemen olduğumuzu varsayar ki bu da iradenin en yüksek ifadesidir. Kendimiz üzerinde kazandığımız hakimiyete bağlı olan yalnızca mutluluğumuz değil, aynı zamanda yüksek entelektüel eğitimimizdir. Deha, her şeyden önce uzun süreli bir sabırdır. İnsan ruhunu en çok onurlandıran bilimsel ve edebi çalışmalar, inanılanın aksine zekanın değil, kendine son derece hakim bir iradenin üstünlüğünün ürünüdür. Orta ve yüksek öğretimimizi işte bu bakış açısıyla baştan aşağı yenilemeliyiz.
Ulusumuzun hayati güçlerini zayıflatan saçma ve müstesna başka bir durumun hafızayı, hafızaya tapılmasının da acilen bırakılması gerekiyor. Okul müfredatlarından ayrılmayan çalılara bir baltayla dalmalıyız. Böylece gün ışığı ile temiz havanın içeri dolabilmesi için her iki taraftan da kesebiliriz. Fakat kabalık yapan ve birbirlerine zarar veren güzel bitkileri de feda etmeye hazırlıklı olmalıyız. Hafızayı besiye çekmenin yerine aktif alıştırmaları ve entelektüel girişkenlik ile sağlam çıkarımları güçlendiren, karar vermeyi dengeleyen çalışmaları koymalıyız. Deha sahibi insanlar iradenin işlenmesiyle yaratılır. Çünkü zekaya atfedilen tüm yüksek nitelikler aslında irade enerjisinin ve sebatının özellikleridir. Kendi yüzyılımızda tüm gücümüzü dış dünyanın fethine yoğunlaştırdık. Tek yaptığımız ise hırslarımızı iki katına çıkarmak ve arzularımızı uyandırmak oldu. Bunun sonucunda da hiç olmadığımız kadar huzursuz, kaygılı ve mutsuzuz. Dış fetihler içsel geliştirmelerden dikkatimizi uzaklaştırdı ve asıl uğraşımız olan irade terbiyesini bir yana bıraktık. Böylece entelektüel gücümüzün ve mutluluğumuzun en üst aracının bakımını anlaşılmaz bir sapmayla şansa bıraktık. Sosyal sorunlar eğitim sistemimizin acilen ve kökten değiştirilmesini zorunlu kılıyor. Üstelik bu sorunlar çözümsüz görünüyor ve zararlı bir etkileri var. Çünkü ilkokulda olduğu kadar ortaokulda da ahlaki eğitimin temeli irade terbiyesine öncelik tanımadı. Düzgün davranmayı öğrenmemiş kişilere en harika davranış kurallarını veriyoruz. Bencil, çabuk sinirlenen, tembel, şehvetli insanlara ve aslında çoğunlukla kendini düzeltmek isteyenlere doğru tutumları anlatıyoruz. Ancak iyi niyetlilerin cesaretini kıran bu korkunç özgür irade teorisi yüzünden özgürlüğün ve kendinin efendisi olmanın yavaş yavaş kazanıldığını hiçbir zaman öğrenemediler. Bugüne dek hiç kimse onlara doğru araçları kullandıkları sürece en ümitsiz vakalara dek herkesin kendini fethedebileceğini söylememiştir. Hiç kimse zafere götürecek taktikleri anlatmamış, doğru yoldaki mücadele için savaşa gitmenin coşkun arzusunu aşılamamıştır. Bu kişiler ne kendinin efendisi olmanın içindeki asaleti ne de sonuçları açısından mutluluğun ve ruhun yüksek eğitimi için ne kadar verimli olduğunu bilirler. Herkes bu çalışmanın gerekliliğini ve lehindeki en ufak çabanın bile büyük bir cömertlikle ödüllendirildiğini düşünme zahmetine girseydi, onu yalnızca kişisel ve toplumsal uğraşların ilk sırasına değil, her şeyden daha acil, tümüyle eşsiz çalışmaların arasına koyardı.